Bugün yirmi yılı aşkın süredir Beşiktaş'ın belki de gelmiş geçmiş en büyük efsanesi olan Necip Uysal'a bir ayakkabı yapıyorum. Aslında ben ayakkabıları iki sene civarı öncesinde yaptım. Anca vermek kısmet oldu. Size ayakkabıları nasıl yaptığımı göstereyim. Ondan sonra gelin ayakkabıları vermeye gidelim. Şimdi bu ayakkabıları Necip abi gönderdi. Kendi ayakkabıları. Bunlara farklı bir şey yapacağım. Bunlara da başka bir şey yapacağım. Aklımda güzel fikirler var. Artık göreceksiniz. Hadi başlayalım. Şimdi ayakkabının dil kısmındaki Adidas logosunu çıkarttım. Böyle. Çünkü buraya çok güzel bir şey yapacağım. Şimdi ayakkabının şu kısmını çıkarttım. Buradaki stripe'ları. Buraya şöyle bir kaptanlık pazu bandı dikmeyi düşünüyorum. Yani onu temsil edecek kırmızı bir kumaş. Üzerinde K harfi. Böyle bir şey istiyorum. Kaptanlığını temsil etsin diye. Ayakkabının iç kısmında güzel bir detay olarak yapmayı düşündüğüm şeylerden biri. Şuradaki Samba yazısını sildim. Oraya Uysal yazacağım. Şimdi elimde böyle bir kumaş vardı. Ben de ziyan olmasın diye bunu boyayacağım. Yani kırmızı bir kumaş kesmektense bunu kırmızıya boyayacağım. Kaptanlık pazu bandı için. Ondan sonra bunun üzerine bir K harfi kaptanlık pazu bandı olduğunu belli etsin diye onu ekleyeceğim. Ayakkabıya yerleştireceğim en sonunda da. Dil kısmına böyle Necip Uysal'ın Stan Smith hali gibi bir şey yapmak istedim. Çünkü Adidas ayakkabı olduğu için böyle bir şey yaptım. Stan Smith'lerin önünde oluyor ya ondan. Burada Necip Uysal'ın silüeti var. Üzerinde Orpeuss yazıyor. Yine altın rengiyle yan tarafıyla uyumlu olması için böyle bir şey yaptım. Kartal kanadını simgeleyecek bir kanat şeyi yaptım. Bunu da altın varaklarla süsleyeceğim. Hatta birazcık silik yapmayı düşünüyorum. Böyle sanki antik bir e, esermiş de o zamandan kalma gibi bir şey yapmak istedim. Yani o yüzden birazcık e, varakları yapıştırdıktan sonra hafif hasarlamaya çalışacağım. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Buna daha henüz şeyleri yapıştırmadım. Deneyelim bakalım. Şöyle geçiyorum üzerinden. Genel olarak bir geçiyorum. Ondan sonra bu yapıştırıcının şeffafa dönmesi lazım. Şu an <laughs> beyaz üzerinde yaptığım için şeffafa ne zaman döneceğine dair en ufak fikrim yok. Sadece her yerini geçiyorum. Bir, bir iki dakika bekleyip üzerine varakları yapıştırmayı düşünüyorum şu an. Bunlar da altın varaklar. Çok hafif. O yüzden kontrolü çok zor. Evet, mesela biri gitti. Ben şu an bunu kullanamam. Şimdi şunu hemen şöyle her yerine. Bu arada eksik kalan yerini de şöyle artan parçalardan yapıştırarak şey yapabiliyoruz. Şöyle üzerine bastırıyorum. Her yerine bastırmaya çalışıyorum işte elimden geldiğince. Şimdi birazcık bekleyeceğim bunun üzerine iyice yerleşmesini. Bence güzel olacak diye düşünüyorum en azından, yani düşüncem o yönde. Şu anda yapıştığı yerleri siz de az çok görebiliyorsunuz. Fırçayla falan şey yapmak lazımmış bunları normalde. İşte böyle fırçalayarak temizlemek lazımmış ama ben stencil'la yaptığım için böyle bir şey yapmıyorum. Evet, varakları yapışmış mı yapışmamış mı diye görüyoruz şu an. Gayet yapışmış gözüküyor.
Evet. Böyle üzerine yapıştırayım biraz daha. Sonra bunları bekleyelim. Altın fırçayla birazcık eskiteceğiz. Böyle gördüğünüz gibi. Sonra üzerine bunun vernik sıkacağım için kalıcılığı konusunda bir sorun olmayacak. Bence güzel oldu. Yani iki ayakkabı aslında birbirinin bir parçası gibi olsun diye. Şuraya yirmi yapacağım. Bu yirmi böyle silik olacak, aşağı doğru silikleşecek. Eskiden Total doksanlar vardı. Onlardan esinlendim bunda. Şimdi boyadım altın rengine. Böyle öne doğru daha silikleşiyor. Bakalım bantları çıkartalım.
I won't give up till I'm on top, Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh.
Evet, ayakkabılar böyle oldu. Bu sefer e, üzerindeki video oynama sistemini e, artırılmış gerçeklikten N F C'ye geçirdim. Telefonu direkt üzerine böyle yerleştirdiğiniz zaman video açılıyor. Görmediniz hiç bu arada. Kamera arkası hiç görmedi ayakkabıları. Ya ayakkabıları tasarlarken aslında aklımda kariyerini birazcık temsil edecek bir şey yapmak istedim. O yüzden altın varakları kullandım bazı yerlerinde. Şuralarında falan. İç kısmına şöyle bir detay eklemek istedim. Necip Uysal gerçekten kariyeri boyunca oynamadığı belki forvet dışında mevki yoktur. O yüzden bunların hepsini temsil etmek için şöyle bir detay eklemek istedim. Arka tarafına Uysal soyadını ekledim şöyle topuk kısmına. Ön kısımlarında da Total doksanlar vardı zamanında. Onlardan esinlenerek bu, e, Necip Uysal'ın forma numarasını böyle yerleştirdim. Bu yan kısımlardaki altın yerlerinin bazılarını hasar verdim. Antik hazineler böyle eskidiği zaman altın renklerinden çatlaklar çıkar falan. Öyle bir tasarım düşündüm aslında. Bunu da böyle buradaki kanatların üzerinde o şekilde yansıtmak istedim. Necip Uysal bu ayakkabıları gönderdi bana kendim yapmam için. Ben ona bir tane de kendim bir şey yapmak istedim. Burada bir tane e, samba aldım. Yine aynı o size az önce bahsettiğim tasarımı buraya da yansıttım. Şuraya samba yerine Uysal yazısı ekledim. Ama en sevdiğim detayı <laughs> Necip Uysal'ın suratına ekledim kanka. Normalde Stan Smith'lerde Stan Smith'in portresi oluyor. Ben de buraya Necip Uysal'ın portresini ekledim. İç kısmına da kaptanlık pazubandını temsil etmesi için böyle bir şerit diktim. Üzerine de K harfini koydum. Topuk kısımlarında da bir tekinde eşinin, bir tekinde kızının ismi yazıyor. İç kısımlarında da Beşiktaş'a son imzasını attığında yazdığı mektuptaki e, ilk cümleyi ekledim. Böyle bir tasarım vardı aklımda. Bunu gerçeğe dönüştürdüm. Şimdi gelin ayakkabıları Necip Uysal'a teslim etmeye gidelim. Evet, şimdi tesise geldik.
Birazdan gireceğiz. Necip abiye ayakkabıları vereceğiz. Bakalım tepkisi ne olacak? Ben de sabırsızım bu arada. Bayağı meraklıyım. Ya bence Beşiktaş'ta birinin heykeli dikilecekse heykelin dikileceği bir adam gerçekten.
Bayrak adam.
Gerçekten öyle. Gidelim bakalım. Şimdi gireceğiz içeri.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Çünkü
Böyle bir ince düşüncen için.
estağfurullah abi. Ee, Kaan
Dediğin gibi bayağı uzun oldu. Biraz böyle erteleye erteleye sen de kusura bakma.
abi sen takımı düşündüğünden o yüzden gerçekten kaptan kaptansın yani gerçekten öyle.
Aynen aynen aynen. Sağ ol sağ ol. Allah razı olsun.
Hatta kapıda girmeden dedim birinin eğer heykelini dikmeleri gerekiyorsa çok ciddiyim abi öyle.
<laughs> Sağ ol sağ ol. Allah razı olsun.
Yani her takımda böyle bir insan olmalı.
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol. Senin güzel düşüncelerin.
Abi ayakkabı yine sana özel. İki tane yaptım ben. Sen bir tane göndermiştin bana.
Sağ ol. Aynen aynen. Onu bir kararlaştırmıştık sen herhalde bir krampona falan gibisinden.
Evet. Hı hı.
Sen de kendin bir inisiyatif aldın herhalde.
Evet. Evet. Ben abi hak ediyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol sağ ol kardeşim.
Fazlasını hak ediyorsun. O yüzden gerçekten senin için bir video hazırladık.
Teşekkür ederim.
Telefonda istediğin zaman böyle yerleştirdiğin zaman yukarıdan çıkıyor.
Ha çok güzelmiş ya.
Sen de sonrasında istediğin gibi
Oo,
kariyerini birazcık böyle hissettirmek istedik.
sağ ol, teşekkür ederim.
Yani sana tekrardan hatırlatmak istedik. Bunlardan favorin ne abi?
Bunlardan mı?
Hı hı.
Vallahi hepsi defansif anlamda hepsi.
Abi senin oynamadığın pozisyon yok.
<laughs> Aynen. Bir ne oynamadık? Bir kalede bir forvet, bir de sol açık oynamadık.
Evet.
Diğer bütün mevkilerde oynadık.
Gerekse onu da yapardın sen ya. Sonra istediğin zaman tekrar izleyebilirsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz kardeşim. Teşekkür ederim. Çok incesin. Sağ olasın.
İstediğin zaman da açabilirsin abi.
Sağ olasın kardeşim.
Hocayla aran nasıl?
İyi iyi.
Tamam. Ben zaten de abi.
Hepsiyle iyi benim için. Bütün hocalarla iyi.
Abi böyle istediğin gibi açabilirsin. Senin zaten.
Şöyle açalım ya.
O birazcık şey olmuş, karışmışlar abi.
Olsun sıkıntı yok ya.
Yolda gelirken.
Olsun olsun. Oo, çok güzel olmuş ya.
Abi şey düşünerek yaptım. Böyle Mısır piramitlerinde hazineler bulurlar ya bak.
Vay şey detaya bak.
Az önce bahsettik abi.
Her yerde oynadığımız <laughs> detayı.
<laughs>
Güzel olmuş kardeşim valla. Eline sağlık çok beğendim.
Abi güle güle kullan.
Bunu evin en güzel köşesine koyacağım.
Nasıl istersen abi.
Saklayacağım bunları.
Bu da daha böyle günlük hayatta giyersin. Burada da kendin varsın abi.
Sahalardan mı? Aa, bu, bu da bu çok iyiymiş.
<laughs>
<laughs> Aa, oo, çok.
Kaptanlık pazı bandını da içine yerleştirdim. E, Orada da görelim abi.
Vay eşimin adı burada.
Tabii abi burada da kızın ismi var.
Oo çok teşekkür. Çok güzel olmuş valla.
Güle güle kullan abi.
Bunu, bunu daha çok beğendim.
Abi bir de bu daha günlük yani hayatında şey yaparsın.
Gerçekten.
Bir de senin iç kısmına senin mektubundan şey yazdım.
Ya bunlara giyilecek giymem de bunlar bunlar şeylik. Evet, o da çok güzel olmuş.
Onlara çok anlamlı ve çok güzel mektuptu bu arada abi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Gerçekten.
Valla benim için çok güzel bir hediye bu.
Güle güle kullan abi.
Bunu evin bunu da evin güzel bir köşesine koyacağım.
Nasıl istersen.
Bu da çok güzel benim için. Gerçekten teşekkür ederim sana.
Şu detayı ben de çok sevdim. Çok güzel oldu bir de.
Evet çok güzel.
Tam oraya oturdu yani.
Ya bu detay güzel aslında eşimle e, çocuğumun ismi daha önemli benim için. Bu daha güzel olmuş.
Eşine ve çocuğuna olan şeyini biliyorum ben de abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Görüyorum. O yüzden eklemek de istedim.
Çok sağ olasın.
Hatta bir gün eşine de yaparız.
Olur olur olur. Çok sağ ol kardeşim. Çok çok incesin. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi. Güle güle kullan.
Gerçekten çok beğendim. Eline sağlık.
Güle güle kullan abi.
Yani görüyorum videolarında izliyorum.
Teşekkür ederim.
Güzel işler yapıyorsun.
Biz uzun zamandır takipleşiyoruz zaten seninle.
İnşallah bunu. Evet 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 beraber ben seni bayağı da takip ediyorum.
Evet.
İnşallah böyle daha da büyür kanalın. Daha iyi yerlere gelirsin inşallah.
İnşallah abi. İnşallah abi. Bakalım.
Ya olur olur, sen merak etme.
Ben şu anki halimden de memnunum ya. Sen senle falan tanıştık burada, geldik.
Olsun olsun. Olsun, ne demek ne demek ki, hepimiz insanız, sıkıntı yok. Yani çok teşekkür ederim. Çok incesin böyle bir hediye için. Çok sağ ol.
Rica ederim abi.
Sağ ol kardeşim benim.
Güle güle kullan.
Sağ ol kardeşim benim. Beşiktaş benim için bir kulüp değil, bir aile. Burada büyüdüm, burada olgunlaştım, burada kendimi buldum. Bugün burada oturuyorsam bu kulüp sayesinde. Beşiktaş benim için mücadele, fedakarlık ve aidiyet demektir.